Bugün şu anda mesela güneş tutulmasının çok ciddi bir etkisindeyiz. Gerçekten önümüz çok tehlikeli günler, sıkıntılı günler arkadaşlar. Tarih süresi geliyor. Bu Mart ayındaki novalardan bahsetmiştim, gama ışımalarından. Bakın bunlar şu anda 3 tane ayrı gezegenden ortaya çıkmış durumda. Yani o yüzden hani nereden biliyorsun değil, ölçümlemeyle biliyorum. Dün akşam hanımefendinin biri demiş ya dünya düzse ya anlattığınız gibi değilse, ama bilim yağla çalışmıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bilim yağla çalışsaydı yani o zaman da işte halamın amcam olma olasılığını konuşuyor olurduk. Hani o öyle olsaydı öyle olurdu o işler. Neyse. Arkadaşlar döngü öyle bir olay değil. Yani bambaşka bir durum. Yani nasıl anlatayım ki size? Bir anda nasıl Ege, Akdeniz, Marmara havzalar oluştuysa onun gibi olacak işte. Daha önce olmuş çünkü olmama şansı yok. Ya dünyanın şeklini ne olur sorma bak, vallahi küser giderim buradan. Ya hiç mi ölçmüyorsunuz, hiç mi bakmıyorsunuz? Hiç mi uzaya çıkmış şeylerde? Düz olabilir mi yani? Bir dünya düz olabilir mi? Bir gezegen, bir malzeme. Ulan biz meteor parçası mıyız? Dün akşam Myanmar depremini anlattık. Yani zaten beklenilen bir yerde, beklenilen yerde mis gibi oldu. Bunun arkasından da sildiler mi o videoyu? Silmiş olabilirler. Fakat araştırmacı yazarlar onu aktardık kendi YouTube kanalına. Oradan seyredebilirsiniz bunları. Yok, özür dilemeyin. Özür dileyecek bir şey yok. Ya bir bakın. Yani birilerinin bir şey söylemesine gerek yok ya. Bir tanesi çarpılma deneyi yapmış. Diyor ki bizim diyor suyu böyle koymuş. G kuvvetini yapmakla dünyanın dönüşünü öyle dönüş zannetmiş mesela. Bir bilim deneyi bu. Şöyle bir dikdörtgen şey yapmış, havuz yapmış. Yani şu bardağın uzun dikdörtgenini düşün, tamam mı? Yüksek. Bunu da orta noktasından döndürüyor. Su kenarlara gidiyor. Diyor ki dünya dönseydi su kenarlara giderdi diyor. Elindeki alet dikdörtgen ama. Hani bunda bir G kuvveti uygulanıyor. Onun nerede uygulandığından haberi yok. Yuvarlak, ha bak dünya düz olsaydı senin dediğin gibi olurdu. Sulardan daha olurdu. Bak kendi kendine ispatladın işte, gördün mü? Basık ya dünya, böyle bir Sistematik olarak yukarılardaki biliyorsunuz değil mi? Sıfır nemdir Güney Kutbu'nda. Kuzey Kutbu'nda da tam aksine. Şimdi bir taraftan öyle bir rüzgarla dönme kuvvetiyle, topaç kuvvetiyle baskı var ki öteki tarafta da bunu iteleyen bir kuvvet var. Sağdan soldan bütün baskılar var. Yani bir plazmanın içinde yüzüyorsun zaten. Atmosfer katmanın 15.000 kilometre ve bunun içerisinde topaçsın sen. Böyle dikdörtgenden <laughs> G kuvveti olmuyor. Topaç olduğun için zaten o sular orada kalıyor. Bilim adamı diye geçiniyorlar. Ve kardeşim uzaktaki fay hattı, Myanmar'daki fay hattı bizi etkilemez. Ya nasıl etkilemez? Bütün faylar birbirini etkiler. San Andreas'taki de seni gelir etkiler. Neden etkilemesin? Kafatasın gibi ya. Senin kafanın burasına vurduğumda sen buradan ses gelsin istiyorsan tamam gelmiyordur da. Yani buraya basınç uyguladığın zaman bu tarafta da çatlak olabilir. Yani kafanı buradan vurduğunda buradaki de çatlayabilir. Çünkü bunlar hala daha kapanmış olsa da, bıngıldak kapansa da hala da o kafatasındaki çatlaklar birbirini tutuyorlar yani. Dikdörtgenden dünyayı ölçüyoruz. Ne kadar güzel bir şey. Kavunlarla karpuzları toplayın, fusti yaparız beraber. Falcon füzesi falan değil, onun yaktığı gazlar ben anlatmıştım. Kaçırıyorsunuz. Kaçırdığınızı araştırmacı yazarlardan takip edin. Bir depremsellik dünya içerisinde güneş çok ciddi etkiler verecek, onu anlatırım. Türker eski videoları yayınlayacak çünkü çok sevdiğim bir kardeşim. Bugünlerde de baba olmuş olması lazım. Ama Tuğba kızım bir gebeliği vardı, inşallah sonuçlanmıştır hayırlısıyla. Fakat şey değil yani, ben gidemiyorum yanlarına ve çıkıp da konuşmak da istemiyorum. Ben konuştukça bak 7 Temmuz'da kıyamet kopacak, dünya birbirine girecek. Lan öyle değil. Bak 7 Temmuz'un ne olduğunu anlatıyorum. İçinden cımbızla seçiyorsunuz. Ben o medyada çıkmış arkadaşlar gibi şempanzelik yaparak takipçi sayısı arttırmak, onu kasmak için uğraşan bir adam değilim ya. Tam zamanına, döngüsüne geldiğimiz bir dönemden bahsediyoruz arkadaşlar. Yani bu dünya neden böyle tehlikeler içerisinde? Biz neden işi gücü bıraktık buralara geldik? Biz Allah'a sığınmayı bilmiyor muyuz? Gaybı Allah'ın bildiğinden haberdar değil miyiz? Bunlar değil mesele zaten. Mesele şu. Allah'ın verdiği bir yetenekle okul okumuşuz. Bunun sonucunda da o zamanlarda dünya çapında meşhur oceanologlarla, mesela bir tanesi Kaptan Cousteau ile tanışmışsın. Baban hem yüksek meteoroloji mühendisi hem yüksek ziraat mühendisi. Dedelerin Saraç, efendime söyleyeyim Birinci Dünya Savaşı'nı görmüş, Balkan Harplerini görmüş, eskileri görmüş, o insanların anlattığı hikayeler, nelerin nasıl çıktığını, neyin nasıl bittiğini, <clears throat> onların zamanından beri gelen geleneksel anlatımlarla hikayeleri görmüşsün ve anlatılan Ya biraz da arkeoloji falan biliyorsan, yani merak edip onu da okumuşsan bu sefer görüyorsun ki ya anlatılan şeyler böyle değil. Ekranlarda anlatılan bazı hocalarımız var. Onlar da gerçekten çok büyük tarihçiler ve onların anlattıklarına baktığın zaman bizim dünyamızın 24 bin yıllarda bir yaklaşık tamamlanan, muallakta da 6 bin yılı kalan bir döngüsel sistemi var. Buna presesyon diyoruz. Dünya güneşe karşı olan o dönüş sistemi içerisindeki kendi ekseni üzerindeki eğriliğini bazen arttırıyor. Bazen de azaltıyor. Bazen değil ama bak bu planlı bir şekilde. 12 bin yıl gidiyor, 12 bin yıl geliyor. Dünyanın manyetik kutbu her 12 bin yılda bir değişiyor. Dünyanın manyetik kutbu 12 bin yılda bir değişirken güneşteki manyetik kutuplar her 11 yılda bir değişiyor. Dünyadaki manyetik o hani bizim paralellerimiz falan var ya, enlemler, boylamlarımız. Bunlar gibi güneşin üzerinde bir sürü böyle ley hatları dediğimiz, güneş hatları dediğimiz manyetik hatlar var. Onu doğuran. Oradaki gibi bu manyetik hatlar, alanlar birbiriyle çakıştığında da patlamalar ortaya çıkıyor. Yani bunu şöyle anlatabiliriz. Havai hatlar var ya, elektrik hatları. Onlardan fırtınada iki tanesi mesela R, S, T fazı vardır. Bir elektrik mühendisi olarak anlatayım. Üç tane faz vardır. Orta gerilim, alçak gerilim, yüksek gerilim diye bunların voltajları vardır. Bunlardan o faz faz arızasıdır. İkisi birbirine çarptı mı kıvılcımlar çıkar, patlamalar olur. Doğru mu? Ya da bir tane karganın bir tanesi trafoda telekonsa bir şey olmaz ama iki telle birbirine arasına yapışsa gene faz arızası oluşturur. Faz faz arızası denir buna. Bir patlama olur. Bu da güneşteki gibi olur. Aynı zamanda eğer tam o fincanların direğe bağlandığı yerde toprakla bir fazı tutsa faz toprak arızası olur. Ya da bir ağaç yağmurlu havada elektrik tellerine değerse faz toprak arızası olur. Güneşteki patlama gibi. Ya da bazen hem ağaç yerdedir, hem bir faza çarpıyordur, hem de öteki faz gidip öteki fazla da çarpıyorsa bu sefer faz faz ve faz toprak arızası olur. İşte bu çok iyi patlar. Mesela Hamdi Beyköy'de oturanlar bilirler. Bizim trafomuza her hiç olmazsa haftada bir, 15'te bir nur yağar. Yeşerir bizim trafomuz. TİH başarılı olmayan bir işletme olarak enterkonnekte sistemin Bulgaristan'dan <laughs> girdiği, ta İran'a kadar gittiği sistemi doğru düzgün koruyamamaktadır. Ve biz <laughs> diye bir patlamayla beraber bir yeşil nur ışığı görürüz. Birkaç saat, bazen birkaç gün elektriksiz kalırız. İşte güneşte de bu bazen olan arızalar Dönemsel olarak olduğunda dünyamıza da ciddi tehlikeler oluştururlar. Yoksa güneş her zaman kendi rutininde çatır çutur o şeylerini halleder. Döner durur 11 yılda bir. Her zaman güneş patlamaları yaşanır. Yani her zaman o fazlar, kablolar, ağaçlar birbirine değiyormuş gibi olur. Ama bazen ne hikmetse çok mu kuvvetli bir fırtına olur, çok mu büyük bir sıkıntı olur. Teller, ağaçlar birbirine girer. Mesela bizim trafo dedim ya yeşerir. Çok güzel de ses çıkarır. Biz anlarız onun <clears throat> sesinden. Sonra bir bakarsın bizim TEİAŞ'ın arabaları dolaşır. Gelir sağ olsun çocuklar yağmur çamur demeden yaparlar. Şimdi güneş patlamalarını anladınız. Bu patlamalar, bak astroloji veya gezegen dizilimleri biraz kendince haklı olabilir de hizaya gelmiş dizilmişler, ters açıya gelmiş, bilmem ne evine girmişler. Benim böyle bir bilimim yok. Dalga geçmek istemiyorum. Yok öyle bir şey. Bu insanın, kişinin kendi fıtratında olan bir şey. Bizi etkileyen şey ay. Güneşteki patlamalar neye etki ediyor? Zaten dünyanın aydan dolayı bir gelgit etkisi var. Bak suları yerinden oynatan hiç gördün mü Hindistan'da? Hani o Myanmar kıyılarında, Bangkok kıyılarında, işte Endonezyalarda, şuralarda, buralarda bak, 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 sular nasıl çekiliyor, geliyor. Bazen hani bizde de oluyor ya şiddetli rüzgarlarda, ay dönümlerinde Şubat ayını öyle geçirdiniz. Santorini patlamadı bir türlü. Çünkü Santorini suyu emmiyordu. Zaten bir ittiresi vardı rüzgarların. Bir de yüksek basınç, alçak basınç farklılıkları vardı. Sular ondan çekiliyordu. Bir de üstüne ay gelmişti. Yoksa bir yerde dünya delindi de su şeye magmaya doğru akıyordu falan, öyle bir durumumuz yoktu. Şimdi ne oldu? Bu taraflarda ay bu kadar suyu çekebiliyorsa ya bu fay hatlarını da o kırıkları da etkiliyor olamaz mı sizce? Üzerine üstlük güneşten jeotermal fırtınalar geliyorsa, fotonlar, elektronlar, yani hayatın kaynağı olan elektriği ihtiyacımızdan ve gücümüzden fazla olarak koyduğunda ne olur? Hepiniz elektriklendiniz işte. Dünyada çok ciddi bir elektriklenme var. Bizim yarı küremizde de, Amerika tarafında da, yani güney yarı kürede de. Şimdi bu elektriklenmenin sebebi demek ki stratosferimizde, troposferimizde ciddi bir miktarda güneş kaynaklı, uzay kaynaklı bir elektriklenme, foton, nötron, elektron yükü var demek ki. Olağanüstü kışlar, olağanüstü mevsim hareketleri, ceviz büyüklüğünde dolular. Bak dedim yağdı. Müneccim miyim ben? Değil. Çünkü hava siklonuna bakıyorum diyorum yağmurdan tepesine yağar. Suudi Arabistan'da bembeyaz oldu ortalık. İzmirliler hatırlayacaklar. 2011 yılında yarım metre. Antalyalılar hatırlayacaklar.
80 yılında 2 metreye yakın, Mayıs ayında 2 metreye yakın caddelerde dolu birikti. He? 87 yılında da İstanbul'da deli gibi bir kış oldu. Yani o dönemlerin aynısına 86, 87, 88, 89'dan aynısına döndük. Döngü olarak. Şimdi daha büyüğünü yaşıyor olabiliriz. Anlatabiliyor muyum? Yani mevzu hep bir devinim var ama büyük patlamaların yanında bazen de küçük patlamalarla hayat geçerken olağanüstü bir şey olabiliyor. Bu. Ben diyorum ki bu döneme geldik. Herkes de var bu hikaye. Demek ki global olarak 12.700 yıl önce bu dönüş sırasında bir şey olmuş, kıtasal hareketler olmuş, yerle yeksan olmuş. Bilim bu. Tamam, bunun dönemi geldi. Nereden bileceğiz? 1000 yıl var. Olabilir. Öyle ölçmüşlerse, bir ölçüm hatası varsa olabilir. Bizim ölçümümüze göre ki binlerce insanız biz. Bir de normal insan değil. Yani bunları ölçebilen yetenekli insanlarız. Bize göre de bunların son 22 senesi. Her andan itibaren. Bazen soruyorsunuz ya hocam deprem, sırf onun için bekleyenleriniz var. Diyeceğim ki ben Afyonkarahisar nedir onun adı 19 Nisan işte bilmem ne 14.57'de 5,5 şiddetinde. Ya onu Kadir Baba söylüyor. O da hissediyorum diyor adam. Ben hissedemiyorum. Bana ya geliyorlar ya ölçüyorum. Bu olay bundan <laughs> ibaret. Yani bu kadar da zorlamayın olayı. Bunun dakikası bilmem nesi olmaz ama görünen köyde kılavuz istemez. Artçısı olmayan 4.1 ila 4.7 aralığında bir deprem gördün mü, bunun 2 saat, 3 saat, 5 saat, 6 saat içinde bir artçısı olmuyorsa, yan depremleri olmuyorsa bu bir öncü depremdir. Ben bunu biliyorum. Öncü depremler deprem olduktan sonra anlaşılır. Yok öyle bir dünya. Sen orada başka bir şeyle uğraşıyor olabilirsin, vakit kaybetmiş olabilirsin. Benim kaybım yok. Birazdan bunların devamını Carullah soracak. Ben cevaplayacağım. Orada da aklıma gelenleri de sıralayacağım. Haydi kapatıyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Yarın şaşırmayın. B. Balboyus Bekikköy yurduna döndüğünde ben sizinleyim. Kimseyi de terk etmedim. Sadece artık bu tip şeylerle uğraşmayı bırakıyorum. Bilgilendirme kanalı olarak da Carullah'ın açtığı Araştırmacı Yazarlar kanalında Berk Balbay olarak fikrimi söylüyorum. Bundan sonra işte dedim ya, konserve yapmak istiyorsanız sığınak nasıl inşa edilir, ucuza ev nasıl yapılır, dünyanın tehlikeli olan yerlerine öbür tarafta, depremleri öbür tarafta nasıl hazırlanırız bu tarafta anlatacağım.